Evet arkadaşlar, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane bir şey yapıyoruz. Bugün hamster'a dönüşeceğim ve şehre gidip arkadaşlarımı trollemeye çalışacağım. Hemen vakit kaybetmeden hamster dönüşme menümüzü açalım. Bu arada sadece hamster yok, bir sürü hayvan var görüyorsunuz. Ama ben bugün bu küçük minik tatlı hamster'a dönüşüyorum. Ve şehirde arkadaşlarımı bir güzel trolleyeceğim. Gerçekten çok tatlıyım, bana karşı koyamayacaklarını düşünüyorum ve hamster'a dönüştük. Bir gün boyunca hamster'ım ve eski halime geri dönemiyorum şimdi. Küçücük bir şeyim. O yüzden umarım bu bir gün boyunca ölmem ve başıma kötü şeyler gelmez. Hemen şöyle şehre doğru ilerleyeyim. Bu arada burada arkadaşlarım da var. Burada kuş var. Yani şu anda oyunun en küçük şeyi mi? Şurada bir ayı var. İnşallah beni görmez. O beni görmeden ben şöyle hemen gideyim. Hı? Lan. Lan ne yapıyor bu ayı, görüyor musunuz? Çok büyük bir ayı bu arada. <laughs> Neyse ben şehre doğru ilerlemeye başlayayım artık. Acaba yüzebiliyor muyum? Şöyle boğulur muyum? Çok küçüğüm ne de olsa zıplıyorum. Oo, bayağı da hızlı yüzüyorum arkadaşlar. Küçük bir hamster olabilirim ama.
Buradaki bütün insanları yedim ama doymadım.
Hı? Lan?
Burada bir sürü insan öldürdüm. İnşallah kimse görmez.
Arkadaşlar siz de ailemize katılmak istemez misiniz? O zaman ne duruyorsunuz? Hadi hemen videoyu beğenin ve kanala abone olarak ailemize siz de katılın. Lan bu ayı ne yapmış böyle? Bir sürü insan öldürmüş. Allah Allah, bir gideyim şuraya, nasıl olsa küçüğüm. Beni göremeyeceği için uzaktan onu gizlice böyle gözetleyebilirim. Hemen şöyle bir bakalım bakalım bakalım. Ha? Lan bu ne yapmış böyle? Şöyle ufak otların arasına saklanıyorum arkadaşlar. Kamufle oluyorum ve inanmıyorum lan, bunlar ne böyle? Bir sürü kişi öldürmüş bu ayı. Yani ayılar saldırgan olduğunu biliyordum ama bu kadar olduğunu da bilmiyordum yani. İnanmıyorum.
O kadar.
Benim buradan bir an önce gitmem lazım. Gitmem lazım. Bu beni görürse var ya, leblebi gibi yutar. <laughs>
O kadar insan yedik, hala doymadım. Bir koku alıyorum.
Lan! Lan beni gördü. Hayır olamaz. Gelme gelme kardeş.
Gel buraya.
Aa! Aa, çok kötü vuruyor. Çok kötü vuruyor. Lütfen ayı kardeş bırak, bak ben küçücüğüm.
Gel buraya. Seni de yiyeceğim. Kaçma.
Aha vurma ne olur vurma. Lan hamster'a dönüştük, dönüşmez olaydık. Bu ne oğlum böyle? Bu arada bir silah sesleri geliyor. Ah şurada biri var. Yardım et, yardım et Rio, yardım et. Ayı geldi.
Hı? Bu ses ne? Lan bu ayı ne yapıyor burada? Ayı git lan buradan. Ateş ederim vallahi. Git buradan.
Bırak, o hamster'ı yemem lazım. Yoksa seni yerim. Doymadım.
Elimdeki silahı görmüyorsun galiba. Seni var ya yok ederim bak. Git buradan diyorum. Son uyarım.
Ne olur kurtar beni Rio abi, ne olur kurtar beni. Şu kocaman ayı bana saldırıyor, ne olur. <laughs> Aa!
Aa, git buradan.
Arkadaşlar burada işler karıştı. Ne yapacağım ben şimdi, şuna bakın.
Ya bak git diyorum ayı git.
Tamam, ben gidiyorum. Tamam gidiyorum.
Hayır. Ayı saldırdı.
<laughs>
Öldürdüm onu, öldürdüm. Hamster nerede? Hamster iyi mi?
Ayı öldürdü, ayı öldürdü. Beni kurtardın Rio, iyi ki varsın. Sen olmasaydım şu an belki ölmüş olabilirdim.
Bu ne tatlı bir şey ya. Ayı bunu yese ne yapacak ki? Sanki dişinin kavuğuna yetecek. Onu da anlamadım ki. Bu bir hamster değil mi? Evet, hamster'a benziyor. Kocaman da yanakları var.
Evet ben çok tatlı bir hamsterım. O ayı beni yese vallahi hiçbir şey yaramazdı yani. Ben leblebi gibi bir şeyim onun için. Baksana küçücük bir hamsterım ben. Bebek hamster.
Ben bunu alayım evime götüreyim ya. Burada sahipsiz bunu var ya yok ederler ya. Şöyle Tutsam eve götüreyim ben bunu. Evet götüreyim.
Lan Rio.
İşte bu.
Neredesin oğlum Rio? Aç şu kapıyı.
Oğlum evime biri gelmiş. Kim bu acaba? Aa Shade sen miydin? Ne yapıyorsun oğlum burada?
Lan kanka asıl sen ne yap? Lan elindeki ne lan? Ne kadar tatlıymış. Ben bunu aldım, hadi görüşürüz.
Yeni hamster. Lan bırak hamsterımı.
Ha, lan bu da beni aldı şimdi. Lan ben hanginizin olacağım ya? Bir karar verin.
Ben hep evimde bir hamster istemişimdir.
Hamsterımı bırak.
Hadi Rio görüşürüz. Bay bay kardeşim. Sıkılırsam geri getiririm sana, tamam mı?
Oğlum ya yeni evlat edinmiştim onu. Baksana şunun tipine ya. Yeni evime alıyordum.
<laughs>
Ayıdan kurtardım.
Lan yere git, yere git lan yere git. Sensin, senden hala ayı mı var? Defol git hadi bay bay. O lan ben düştüm havuza.
Şunlara bak, havuza düştüler. <laughs> O kadar tatlıyım ki beni evlat edinmek için ikisi de kapışıyorlar birbirleriyle. Acaba hangisini evlat edinsem ve hangisini trollesem?
Lan hadi git Rio, hadi git git. Bu artık benim, bu hamster'ı pişireceğim, çok acıkırsam yiyeceğim.
Lan bu ne
Alacağım
<laughs>
diyor?
sana.
Kafayı mı yemiş bu? Beni yiyecek. Aha neyse neyse, beni yemez herhalde. Çok tatlı bir hamsterım yani. Hamsterlar yenmez bu arada.
Hamstercık acaba bu ne yer ki? Buna bir yemek vereyim. Herhalde yani tavşanlar havuç yiyor. Bu da yer herhalde. Şöyle bir havuç verelim buna.
Ha, lan dışarıdan silah sıkıyorlar. Çok acıktım ben, yemek istiyorum. Havuç mu? Nyam, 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 nyam. Havucu şöyle hemen yiyelim. Çok tatlıymış. Ama ben doymadım. Biraz daha yemek istiyorum. Bu ne böyle? Kemik varmış. Bu senin köpeğinin kemiği galiba. Nyam, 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 nyam. Aa.
Lan köpeğimin kemiğini niye yedin geri zekalı?
Ha, vurma vurma, ben küçücük bir hamsterım ya. Bana niye vuruyorsun ya? Bırak bırak. Evini dağıtayım da gör bakayım sen. Al sana balıklarını da yerim böyle.
Ne yapıyorsun lan pislik? Gel buraya, seni tuvalete atacağım ve sifonu çekeceğim.
Ne? Hayır, bırak beni, bırak beni, yardım edin, beni tuvalete atacak. Sifonu da üstüme çekecekmiş. Lan ben tuvalet... Ha, tuvalet yok Allah'tan. <laughs> Kurtuldum.
Lan tuvaletim nereye gitti? Heh, burada işte ya. Lan kapıda çalıyor.
Kapıyı aç, aç kapıyı.
Kapı çalıyor, diğeri beni almaya geldi.
Dur işim var. Şu hamster'ı klozete atmam lazım.
Ha, bırak beni, bırak, tuvalete atacak beni ya. Hayır, kıracağım tuvaletini, kırdım işte.
Lan geri ver lan.
Lan oğlum girdim içeri.
Oğlum öldüreceğim seni, gel buraya.
Neredesin lan sen?
Hayır, odana kaçıyorum, odaya kaçıyorum. Ben küçük bir hamster olduğum için hemen saklanacağım şimdi, yatağın altına sığmıyorum ya. Çok şişko bir hamsterım, sığmıyorum. Nereye gideceğim? Şu çöpün içine saklanayım en iyisi.
Kanka dur, sakin ol.
Oğlum hamsterımı bana vereceksin dedim.
Sakin ol Rio, niye silah çekiyorsun?
Duydun mu?
Nerede bilmiyorum ki zaten istemiyorum ben onu artık zaten.
Benim lan o hamster.
Kanalizasyonda falan o herhalde. Onu klozete atıp sifonu çektim. Öldürme beni ne olur.
Oğlum bak hamsterım öldüyse sen de ölürsün. Duydun mu? Neredesin hamstercık? Neredesin?
Buradayım işte, buradayım, beni almaya geldin. O beni öldürecekti biliyor musun? Öldürecekti beni, az kalsın tuvalete atıp sifonu çekecekti.
Ben seni öldüreceğim.
Ben senin odanı kırayım da görsen, al bakalım.
Lan defol git lan bu evden, defol.
Oğlum bırak bak, vurma bana.
Seni balkondan aşağı atacağım, gel buraya.
Yatağını da kıracağım lan, al yatağını da kıracağım, her şeyini kıracağım senin, tamam mı pislik seni.
Dur dur. Oğlum dur, bu hamster kaçıyor.
Gel buraya lan, atacağım seni balkondan, atacağım.
Ne yaptın hamster'a?
Lan ne oluyor, ne oluyor? Aa!
İşte bu, aşağıya düşersin. Benim gibi bir hamster'a kötülük yapmayacaktın. Teşekkür ederim Rio.
Sana ne yaptı da böyle koşup duruyorsun etrafta? Gel seni evimize götürelim. Gel. Bu şey sana nasıl davrandı? Çok merak ediyorum.
Evet evet, bana çok kötü davrandı. Beni az kalsın klozete atacaktı. Neyse ki kendimi koruyabildim. Küçücük savunmasız bir hamsterım ben. Beni evine götür de senin evindekileri de biraz kırayım çalayım. <laughs>
Kıyamam sana ya. Şunun tipine bak. Nasıl da tatlı. Kimse kıyamaz buna. Ama galiba şey de ona kötü davrandı. Çünkü bu sağa sola koşturup duruyordu. Gir bakalım içeri hamstercık.
Evet işte şimdi oldu. Rio'nun evindeyim. Şimdi buradan da biraz eşya çalayım. Ne de olsa ben hırsız bir hamster'ım. <laughs> Eski halime geri döndüğümde Jeko olarak o eşyaları kullanacağım. Bu arada ne çalsam ne çalsam. Vay, televizyonu var. Benim boyum buraya yetmiyor ama ya. Nasıl kıracağım bunu? Şöyle şuradan çıksam, şuraya zıplasam, şuradan da boyum yine yetmedi. Bir daha deneyeceğim. Hazır mısınız? Buradan zıplayacağım televizyona.
Bu ne ya? Kim geldi?
İşte bu. Kırdım televizyonu.
Kardeşim aç şu kapıyı lan, aç hemen aç.
Kim bu?
Lan bu adam nereden çıktı böyle?
Ne oldu? Sen kimsin?
Lan bu adam nereden çıktı? Yürü git lan, yürü git, yürü git.
Sen neden bana olan borcunu ödemedin lan pislik?
Ne borcu ya? Kimseye borcum yok benim. Bırak peşimi.
Ben seni burada koruyorum. Bu şehirde ben olmasam ölürsün. Bana borcunu öde yoksa seni öldürürüm.
Bana bak, canımı sıkma. Vallahi silahımı çeker vururum şimdi seni. Duydun mu? Git buradan.
Ben vururum lan seni.
Git. Aa, aa,
Lan lan ne oluyor?
Hamsterını da vururum.
ateş
Hamster
Lan lan hamster'ı
ediyor.
gel buraya.
Lan.
vuruyorlar. Ay, mermi yedim, canım çok azaldı.
Git lan buradan. Git.
<laughs>
Gel buraya, öldüreceğim seni.
Hayır.
Öldüreceğim.
Lan benim gibi küçücük bir hamster'dan ne istiyor bunlar?
Gel buraya.
Ne istiyorlar ya? Tövbe tövbe, hamster olmak galiba kötü bir fikir.
Gel buraya. Keseceğim lan seni, keseceğim. Önce hamsterını keseceğim.
Kesemezsin.
Gel buraya.
Aa, al sana, hamsterımı kesecekmiş.
İşte bu, işte bu.
Gördün mü?
Canım sahibim Rio, beni kurtardın o kötü adamdan. Ne istiyor bunlar benden bilmiyorum.
Vallahi hamster'ı da çok korkuttuk ya. Şunun tipe bak, nasıl tatlı, nasıl minnoş. Yiyeceğim şimdi onu. Sen biraz oyna, tamam mı?
Evet çok acıktım, çok acıktım ben.
Ben biraz dinleneceğim.
Şöyle biraz mutfaktan pizza yiyeyim. Hepsini yiyorum yiyorum. Bu arada inşallah görmez. <laughs> Küçük bir hamster'ın bu kadar çok şey yiyebileceğini tahmin etmiyorlar tabii. Şu ekmekleri de yiyeyim. Oh, buzdolabı da güzelmiş ya, içi de dolu. Buzdolabını da alayım, kendi evime götürürüm. <laughs> Ne de olsa birazdan eski halime geri döneceğim. Sahibim buradaymış. Mutfakta hiçbir şey kalmadı bu arada, haberin olsun yani. Şöyle tuvalete de bakalım. Burada işime yarayacak hiçbir şey yok. Bilgisayar var, bilgisayarı da alayım. İki tane bilgisayarım olsun şöyle. Hop, bunu da aldık şöyle, tamamdır.
Hı? Lan bilgisayarıma ne yaptın? Lan bilgisayarımı mı kemirdin?
Ola oğlum. La, bu evde hırsız hamster var ya.
Vay vay vay. Lan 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 ne oluyor? Lan yine geldiler ya, yine geldiler. Hırsız olduğumu anladılar galiba.
Lan ne oluyor ya?
La burada hırsız hamster var. Öldüreceğim onu. Gelin la buraya.
Sen kimsin ya? Sen kimsin? Mafya mı?
Aa, mafya
Hı? Bu da
Hı.
gelmiş, mafya gelmiş.
ne?
Hayır olamaz.
O hamsterı bana ver. O hırsız kardeşim, ben onu hırsızlık için kullanacağım.
Lan ne oluyor? Bu nereden geldi bu mafya böyle? Hırsız olduğumu falan her şeyi biliyor bu mafya benim.
La dur, bana ateş etme, seni korumaya çalışıyorum. Evini görmüyor musun? Her şeyini çalmış bu. Odana da bak istiyorsan.
Hı? Lan televizyonum yok gerçekten. Bakayım başka neyimi çalmış? Tuvaletim burada mı? Tamam, tuvaletim burada. Tuvalet temiz. Odamda. Lan bilgisayarım. Bilgisayarım nerede? Sen mi çaldın hamster bunları?
Ha, lan her şeyi çaldığımı anladılar. Hırsız hamster olduğumu anladı bunlar galiba. Ne yapacağım ben şimdi, kaçsam mı? Kaçamıyorum ki, çok küçük bacaklarım var, koşamıyorum.
Bunu öldürmemiz lazım kardeşim.
Aa, vurmayın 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 ne olur ya, küçücük hamster'a vuruyorlar.
Gel buraya.
Cani bunlar, cani. Kaçıyorum ben.
Bunu yakalamamız lazım.
Gel la buraya. Gel buraya, öldüreceğiz seni. Seni kesip etini yiyeceğiz.
Hayır.
Çaldıklarını geri vereceksin.
Hayır veremem veremem, ben küçük bir hamsterım, bırakın peşimi, bırakın be manyaklar.
Nasıl da kaçıyor ya, yakalayamayız.
Benim emmi oğlu Şahidi de balkondan aşağı atmış bu. Şahidi öldürmüş Şahidi.
Bu böyle olmaz ya, bu böyle olmaz, bunu yakalayalım.
Hayır bırakın peşimi.
Aynen, bunu kamp ateşine atalım.
Lan bunlar beni anlayacaklar anlayacaklar. Ben hemen şuraya geçip tekrardan eski halime dönmem lazım. Şöyle döneyim ha, işte döndüm lan, yürüyün gidin lan, yürüyün gidin.
Right?
Ha, ne oluyor?
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Sen ne kimsin?
Ulan oğlum ben hiçbir şey.
Oh!
Aa, silah da buradaymış.
Ne oluyor la?
Gelin bakayım siz, gelin. Siz beni mi kovalıyordunuz?
Silahım düştü la.
O az önceki küçük hamster var ya, işte o bendim oğlum, bendim. Siz kime bulaştığınızı bilmiyorsunuz lan.
La Rio, adam bana vurdu, silahım düştü la.
Oğlum.
Silah adam da la, yapma la, öldürme beni ne olur.
Jeko.
Oğlum yalvarın lan, yalvarın o zaman, af dileyin bakayım.
Jeko vurma bize, sen niye hamster'a dönüştün?
Sizi trollemek için dönüşmüştüm ama küçücük hamster'a yapmadığınız kötülük kalmadı. Minicik hamster'a saldırdınız. Bunun bedelini ödeyeceksiniz, tamam mı? İkiniz de ödeyeceksiniz.
Mafyalar özür dilemezsen benim emmi oğlumu öldürdün, şehidi öldürdün.
Tamam özür dilerim. Aa!
Gel buraya gel.
Ulan ben seni öldüreceğim, geber lan geber. Rio sen de çabuk şimdi özür dileyip yalvarıp af diliyor musun, yoksa seni de bu mafya gibi bitireyim mi he?
Tamam tamam, ben özür dilemiyorum. Ne yapıyorsan yap, bana bak.
Ne dilemiyor musun? Yürü git lan, yürü git, geber.
Aa, aa, vuruyor. Aa!
Oo salağın bir de bir sürü silah varmış. Bununla beni öldürseydi ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugün hamster'a dönüşüp troll yapacaktım lan.
Hah.
Bir ses geldi, ne oluyor?
Oğlum Jeko çok kötü bir rüya gördüm ya. Bir tane hamster yüzünden hepimiz ölüyorduk. Rio da ölüyordu, ben de ölüyordum. İnşallah gerçek değildir. Ölmem şu an.
Vallahi yok yok kardeşim, gerçek değil ya. Bu arada benim azıcık bir işim var. Rio bu arada öldü, haberin olsun. Arkadaşlar hamster'a dönüştük ama işler hiç yolunda gitmedi.
Hı?
Diğer videoları kaçırmamak için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.